Ediyorum. Sayfalarınızı takip ediyorum. Hemen hemen tüm sayfaları takip ediyorum. Bu meseleyi canlı ve diri tuttuğunuz için bir aslanlık yapıyorsunuz. Bir kalite örneği veriyorsunuz. Karşılıksız bir haklı davanın yanında olmanın bu dünyada ne kadar karşılığını alıyorsunuz bilmem ama mahşerde karşılığını alacağınızdan emin olmanızı istirham ediyorum. Ben tüm arkadaşlarım adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir, bir ikinci, bir ikinci teşekkür de değerli başkanım sizlere teşekkür ediyorum. Hanımefendilere, değerli hemşerilerime, her biriniz bir kahramansınız. Bugün bu şerefli mücadeleniz, bu onurlu mücadeleniz olmasaydı bu satıhta sonuçların çok daha farklı olacağını bilmenizi istirham ediyorum. Ama geldiğiniz yer hiç küçümsemeyin. Çok değerli bir yere getirdiniz meseleyi. Mücadeleniz zaferle bitmek üzere. Ben inanıyorum, inanıyorum. Allah nasip ederse inşallah pes edecek. Yanlışta olan kardeşlerimiz pes edecek, dönecek. Sizin haklı davanızda, haklı meselenizde sizinle beraber olacak. Mehmet Kuruçay kardeşim deyip geçmemek lazım değerli arkadaşlarımız. Statüsü itibariyle söylemiyorum. Jeoloji Mühendisler Odası temsilciliğini çok uzun süre yapması itibariyle söylemiyorum. Ben İstanbul'da bir ara bir televizyonda program yaptım depremden sonra. Mehmet Bey'e örnek verdim. Mehmet Bey çıktı N T V televizyonunda bir program yaptı. Parmağıyla işaretledi. Trabzon Caddesi'ni gösterdi. O videoyu bana kendisi attı sağ olsun. Dedi ki deprem olursa bu binaların tamamı yıkılacak dedi. Çır çır çırpındı. AFAD raporunda da çırpındı Akıncığım. Onun dışındaki tüm, tüm komisyonlarda, komitelerde, oluşturulan tüm birimlerde Mehmet Kuruçay çırpındı kardeşim. Bas bas bağırdı. Belki ses tellerine zarar gelecek kadar bağırdı. Ama dinleyen olmadı. Dün bu şehir yıkılacak diye bağıran kardeşim, Akil kardeşim, Doğan kardeşim bugün de diyor ki, kardeşim bu alanlarda yanlış yapıyorsunuz. Bu insanlara eziyet ediyorsunuz. Bu insanların hakkını gasp ediyorsunuz. Burada böyle bir alan da yok, böyle bir tehlike de yok diye şimdi de ona bağırıyor. Mehmet Kuruçay'ı bir menfaat karşılığı, Mehmet Kuruçay'ı bir dünya nimeti karşılığı konuşturamazsınız. Bir ömrünü şerefle yaşamış, haysiyetle yaşamış, hakkının yanında olmuş bir kardeşim olarak konuşuyorum. Bugün de burada bağırıyorsa bizi yöneten iradeler, Başta Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere Mehmet Kuruçay'a dün tabi olmadılar, başlarına geleni gördüler. En azından bugün de Mehmet Kuruçay'a ve Mehmet Kuruçay gibi diğer arkadaşımız varsa onlara tabi olarak haklarını iade etmeleri lazım. Çünkü bu yönetim gelirken bu arkadaşlarımızın söylediği slogan şuydu. Hazreti Ömer Fırat'ın kenarı